Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün yine bir bisiklet vlogumuz var. Bugün uzun zamandır video çekmiyorduk. Bugün bir video çekelim dedik. Uzun zamandır video çekmiyorduk. Bugün bisikletimizle yine. Küçük bir olay oldu. Yeni değişimler yaptık. Zil taktık. Bakın. Birazcık kötü. Dandik ama neyse. Şurada ışığımız var zaten. Buraya bir şey taktık. Şöyle pomponumuz var. Arkadaşlar şimdi nerede benim o şey? Heh. Bakın. Gördüğünüz üzere görünüyor mu bilmiyorum ama burada bir fazlalık var değil mi? Bakın hatta dışarı çıkmış. Burada benim jantım eğildi. Ondan dolayı da şey oldu. Neydi? Düzelttirmem gerekecek onu. Neyse başlayalım. Yine sıcak bir gün. Ama güzel bir gün ya. Bugün Kerem yok. Niye diye soracaksınız. Kerem bugün gelmedi. İhanet uğradı. Ya şaka yapıyorum da. Kerem bugün gelemedi. Biz ama yine kendi bisikletimizle devam ediyoruz. Bu zamanlar bir düşüşe geçtik böyle. Birazcık yani lütfen bu düşüşü birazcık fazlalaştıralım. Biliyorum çok az video geliyor. Hatta hiç gelmiyor. Bu da bizim daha yeni videomuz oluyor. Ondan dolayı. Evet, şimdi yedinci vitesimizi aldık, basarak inelim. Anana avradını. Ya dayı arabayı koyduğun yere sokayım ben seni. Kameram çok titriyor. Biliyorum.
Ya kardeşler, bu videoyu yayınladığım zaman da şey yapın. Neydi? Öyle önerilerde bulunun. Şunu yapın, bunu yapın. Bu arada abone olup beğenmeyenler var. Halen. Bak takipçimiz otuz iki ama bizim için bence az. on üç bin izlenmemiz var. Yani düşünün o derece. Ama beğenilerimiz de güzel. Eyvallah. Ama abone birazcık kötü. Bir de şunu diyeceğim size. Yorumları açacağım. Yorumları açıp sizden I B A N YouTube hesabımıza nasıl bağlanır diye bir bana ya video yollayın yorumlardan ya da herhangi bir şey. Çok yorucu ya. Abone olun, beğenin ya. Lazım. Hem de çok. Bu arada yine çok video gelemeyecek. O yüzden jantım eğildiği için hafta içi. Ve arkadaşlar ayın on altısında ben yokum. Tatile gidiyorum. Ondan dolayı he, yoksa video çekeriz. Zamanlar işte keyfimiz de düştü böyle. Bir sürü short videosu atıyoruz ama beğenilmiyor. Ondan dolayı. Yoksa biz video paylaşırız, ne var? Buradan basmadan ineceğim ya. Herkes de sanki benim çok iyi bir YouTuber olduğumu düşünüyor. Yok abi abla. Diyorum da işte anlamıyorlar. Yok sen şusun yok sen busun. Abi diyorum iyi değilim ben.
Yakında şöyle bir video gelsin mi? Benim bir tane babamın arkadaşı var. Onun da motoru var. Onunla birlikte bir video gelsin. İyice. Video gelecek. Ama ne zaman hiç bilinmiyor. Ondan dolayı yakın bir zamanda ayarlarız. Ayarlarsak da oradan direkt video yapıştırırız. GoPro'muz yok. O kötü. Niye diyeceksiniz? Para var. Ama ben de arkadaşlar bir yandan şey istiyorum. Şu G yirmi dokuz oraya koyamam da ekrana. G yirmi dokuzun şeyleri, direksiyon seti. İşte dediğim gibi. Ondan dolayı. Yoksa normalde şey bir şey. Kanal ismini de sormadı ya. Aman ne güzel takipçi kazanacak. Arkadaşlar sizin de yakınlarınız varsa takip etsin. Abone olsun. Yeter. İsterlerse sadece abone olsalar yeterli. Beğeni, yorum falan filan istemiyorum yani. Şurada bir duralım iki dakika. Bu okulda da artık çok videolar gelmeyecek. Ne diyeceksiniz? Geçen ay mı diyeyim, iki ay önce mi diyeyim, ne diyeyim? Şey oldu. Neydi? Sen çocuklarla falan sataştık, ondan dolayı şey yapmıyoruz.
Gelmiyoruz. Bugün yorgunum. Video çok çekecektim aslında. Ama bugün de Kerem olmadığı için ayrı bir yorgunum. Neyse devam edelim. Buradan çıkınca yoruluyorum. Amca sen nasıl daha tofaş sürüyorsun dayı? Amca sen nasıl daha tofaş sürüyorsun dayı? <laughs> Benim Türkçe A bir değil kardeş. A bir değil. Benim Türkçe A bir. A eksi bir de olabilir. Dayım dur be. Geç dayı geç. Dur amca dur. Aman sikeyim. Hop bir uçur. Bir hoca yat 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 yat. Yes. Ben şahsen kendimin iyi bisiklet sürdüğünü düşünüyorum. Şahsi olarak kendimin iyi bisiklet sürdüğünü düşünüyorum. Ya öyle bir merdiven inme şeylerim var, yeteneklerim var. Aslında bir gün bir merdivene gidip inesim de var. İnesim var derken yani böyle şey anlamında. Kerem'e alıp bir merdivene gidip Kerem işte merdivenlere gelemiyor. Yoksa ben video çekerim. Güzel lan ayıcık. Heh. Öyle. Birazcık buralarda süreceğim. Ne diyeceksiniz? Yoruldum. Bir anlık şey bastı böyle. Sıcak bastı zaten. Hava da sıcak. Video çekiyorum bir de. Sıcak olduğundan dolayı. Umarım keşfete çıkarız ya.
Birazcık basalım mı? Ananı. <laughs> Merdiven yok mu ya? Orada bir tane merdiven vardı. Orada bir kere düşmüştüm. Ondan dolayı. Ha, şuradan dayım izin vermiş geçmemize. Neyse arkadaşlar. Bugünlük görüşürüz. Diğer iki günde yine bir video gelecek. İnşallah. Güzel bisikletimizde. Tabii yaptırıp gelirsem. Görüşmek üzere.